Kavramsal sanatçıyım. İşlerim çoğu enstalasyon ve performans ile sonuçlanıyor. Farklı mecralar kullanıyorum ama yoğunlukla fotoğraf, hareket, video ve ses. Enstalasyonlarımda bir fikri görsel yollarla anlatırken yanında eşlik eden bir şiir ve müzik oluyor. Bunların konuları ve sunumu genelde zamansız ve mekansız olmasına dikkat ediyorum. Yani herhangi bir yerde çekilmiş olabilir. Yani günümüze ait ibareler olmamasına dikkat ediyorum o zamansızlıkta ve enstalasyonlarımın konularının da herkesin yaşam sürecinde geçirdiği dönüşümler, ortak bilince hitap eden konular olduğunu düşünüyorum. Onun için yani seyircinin işte açık olabileceğini ve bu bir basit bir şekilde anlatılmasına özen gösteriyorum. Ben Bodrum'a ilk stüdyomu 2011'de kurmaya geldim. Daha önce New York'ta yaşıyordum ve fark etmiştim ki yani Upstate'e taşınmak üzereydim. Sonra Upstate olacağını Bodrum olması <laughs> havası ve Ege daha iyi olur diye burada buldum. Bodrum'da olmak benim üretim sürecime bir kapı açtığı için burada olmayı da tercih ediyorum. Çünkü sanat ve doğanın ilişkisi ya sanatçı olmadan da çocukken de benim hayatımın bir parçasıydı. Yani böyle çok güzel bir doğada saatlerce kalabilirim ve bunu gündelik olaraktan yaparım. Onun isminin meditasyon olduğunu bilmeden de bunu yapıyordum çocukken de, sonra ya da sinir bozukluğunu gidermek için de denizi seyrediyordum. Sonra bu işlerime yansıdı. Yani işlerim zaten o gündelik olarak yaptığım şeyin devamı olduğu için işlerimde her zaman doğa var. Bodrum ama üretim için benim bana iyi çalışan bir yer. <laughs> Bu arkamdaki iki fotoğraf Transformation, yani dönüşüm adlı daha bitmemiş olan yani work in process'imden fotoğraflar. Bunlar geçen sene Karakaya'da çekildi. Yani Gümüşlük'ün yaylasında. Onun için sadece deniz değil, bu fotoğrafların hepsi böyle tarot kartları gibi hayattaki dönüşüm noktalarını böyle fotoğraf ve videoya dönüştüren bir proje. Sonra bunun dijital versiyonunda da bunların videoları dönüyor. Seyirci geldiğinde fotoğraftan videoya geçecek. Yani bir şekilde kart açılması gibi, tarot açılması gibi. Mesela bu proje hem dijital sunumu olsa da çekim yeri Karakaya ve Dağtepe oldu. Hay Allah Serisi daha kavramsal bir performans. Bunlar Türkçeyi ikinci dil olarak öğrenmiş olmaktan, daha yabancı olarak kelimenin ilk anlamına yakalanmaktan çıkan kafa karışıklıkları. Böyle hay Allah derken ne demek olduğunu bilmiyordum. Orada bir Allah var, hay Allah, hey Allah mı, ne demek, <laughs> what's good derken bu sans, yani tercümesiz diye bir seriydi. Ve bunlar, bu daha, bunun müzikleri de var, sample'lar, yani bu daha urban, şehirli bir performans. Zaten neon üretimi de Galata'da olan bir şey. Burada yapılabilecek bir şey değil ama mesela bunun da fikirleri Bodrum'da başlamıştı. Böyle şaka arkadaşlar arasında şakalaşırken. Buranın yerli yaşayanı zaten o kadar çok mitolojik bir doğanın içerisinde büyüyor ki, yani onun kelimelerini kullanmasalar da onlar sanatın içinde de yaşıyorlar, doğuyorlar, biliyorlar ve çok açıklar onun için algılamaya, hissetmeye. Ben toprak olarak ve hava olarak yani sanatın yeşerdiği ve anlaşıldığı bir yer burası. Bodrum'da sadece rehabilitasyon için <laughs> ya da doğal yaşam için değil ama çalışmaya da gelen insanlar var. Bu da onların çalışma ortamları ve bu saatlerde ve bugünlerde hoş gelebilirsiniz. Ama başka zamanlarda çalıştıklarına <laughs> saygı gösterin lütfen diye. Onun için ben çok çok sevdim.